Baba ben bunu yedi yüz elli kilo avla uğraştırmış.
Yaşama da iki.
Arpadır, samandır, silajdır vesaire. Bunlar çok maliyeti yüksek. Bir de piyasa dengesiz. Yani bir bakıyorsun karkas et iki yüz, üç yüz liranın üzerine geçmiş, bir bakıyorsun alçalmış. Belirsiz. Yani bu kurbana kendim yirmi iki yirmi üç tane hayvan çıkardım. Yani ayak dediğimiz kısmın e, tekinin en aşağı seksen liraya satmam gerekirken en mükemmel olan hayvanım seksen liraya gitti. Kurbanlık olarak şu anda düştüm yirmi ikiye, şimdi içeride de on beş tane kaldı. on beş tane artık yani şeyden vazgeçtim. Kurbanlık veya besicilikten vazgeçtim, şeye geçtim. Süt hayvancılığına. En azından beni aylık olarak kurtarsın diye. Sütten en azından oradan buradan maliyetimi düşüreceğim. Yani düşürmeye başladık. Piyasada bir dengesizlik var. Onu dengeye sağlamak lazım. Bir de bu ithal et olayı zaten belimizi kırdı. Yani bu kurbanda o ithal etin kurbandan sonra gelseydi bak güzel olurdu, ben devam ederdim. Ama kurbandan önce gelmesi piyasayı durgunlaştırdı. Ya bir malı üç gün üst üste meydana götürüp geri getirdim, satamadım. Ya öyle elimde kaldı. Düşürmek zorunda kaldım. Yani ayak dediğimiz kısmı seksene vermem gereken hayvanı elli liradan verdim. elli beş liradan verdim. En mükemmel hayvanım seksen lira. Şu anda içeride fotoğraflarda bir tane erkek dana var. Onun o zamanki hakkı, gerçek hakkı yüz kırk ile yüz elli arasıydı. yüz lira, yüz on lira veren yoktu. yüz lirayı veren yoktu. Baktım olacak dedim, tohumluk olarak bırakayım, dişilere döneceğim. Tohumluk olarak bıraktım. Diğerlerini elimden çıkardım. Kurbandan önce örneğin e, üç dört tane toplu alıcım vardı. Bu ithal etten hemen sonra piyasada bir şey olan da hiçbirinin sesi soluğu çıkmadı. Mecbur tek tekleme olarak yani meydana götürüp satmaya çalıştım. Eş, dost, akrabaya lazım olana satmaya çalıştım. Yani birkaç tanesi elimde kaldı. Onları da karkasa verdim. Karkasta da istediğim randımanı vermedi. Yani fiyat düştü. Yani zararına ettik diyebilirim. Yani ne kârdayım ne şeydeyim. Yani piyasa şu anda bu durumda. Krediye başvurdum. Çünkü istediğim randıman almayınca biraz boşluk aldım. Etrafta piyasaya bir boşluk. Gittim, bu faizsiz olan bir kredi vardı. Onu çektim. Onunla biraz rahatlattı. Ya şu anda şey değil.
Anladım.
Yani şu anki belirsizlik şey yapıyor. Hayvancılıkta korkutuyor. Millet çekiniyor. Şimdi benim kuzenler hayvan saklıyor. Yani kurbanda aynı şey başlarına gelirse bunlar batar. Yani iki sene, çünkü kurban saklayan adam en az iki sene o yavruyu alıyor. Bozuk olarak alıyor. Ufak olarak alıyor, büyütüyor, o güne getirmeye çalışıyor. Maliyeti düşürmeye çalışıyor. Hani büyük alıp büyük satmak çok riskli. Yani piyasa yavruları satarak Elimi çevirmeye çalışacağım. Allah'tan ben kendi üretimim var. Yani e, silajımı kendim üretiyorum, yoncamı kendim üretiyorum. Sadece dışarıdan bu bizim topraklarda pek olmayan için arpa veya besi yemi. Onu alıyorum. O bile bana ağır geliyor. Dananın da fiyatı ağır. Yani çözüm devletin bu karkas eti yani bir düzene sokması. Bir sabitlemesi lazım. Şimdi <laughs> onun ayağını kaldıran